Evet, ana karakterimizin adı IPX. Kendisi Los Santos'ta yaşayan bir sokak yarışçısı. Kendisi parasını biriktirip ve eski aracını satarak kendisine böyle bir BMW aldı. Ve bu BMW'yi özenle modifiye ettirdi. Ve tüm sokak yarışlarını bir bir domine etti. Artık Los Santos'ta kendisiyle yarışacak birini bulamayınca o da yolu Rockport'ta buldu. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Need for Speed Most Wanted'a başlıyoruz arkadaşlar. Ben önceki videoda söylediğim gibi böyle videoları çekmek için biraz hevesliyim demiştim. Bugün de ilk başlangıcımızı eski oyun serilerinden yapmak istiyorum biraz daha. Ve bugün de Need for Speed Most Wanted'da oynuyoruz. Videonun başına kısa bir hikaye yaptım. O hikaye üzerinden ilerleyeceğim bu NFS oyunlarında. Hani biraz daha böyle eğlence katmak amacıyla yani çok da bir ciddiyeti yok. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım.
How's your car running?
Papers.
Alt yazıları açmayı unutmuşum arkadaşlar. Kusura bakmayın.
I need your pink slip.
Ben isterseniz çevirebilirim. Anahtar verdim şu an yani.
He's dangerous. Be careful. He'll swap paint if he has to.
First, I'm gonna take your ride, then I'm gonna take your girl. Get ready for that.
Başlıyoruz. Redux modla oynuyorum bu arada arkadaşlar. Orijinalini oynamayacağım. Orijinali biraz eskide kaldığı için kötü bir görüntü oluşabilir videoda. O yüzden Redux mod kullanıyorum. Redux modda işte görüntü olarak iyileştirilmiş. Bir sürü araç var bu arada. O araçları da kullanabiliriz istiyorsanız. Evet, bakalım ilk süreceğiz arabamızı. Özlemişim. Uzun zamandır da oynamıyordum oyunu. Bir 4-5 sene olabilir. O yüzden mekanikler olarak biraz yamulmuş olabilirim. Onun için kusura bakmayın. Ama ben de sizinle birlikte yine çözeceğim oyunu. Bakalım. Oğlum bu sesler ne böyle ya? Isınmam gerekecek bunları. Şanslı olamayacağım falan. Ama hayırdır ya. Evet, siz büyükten kısık ses ediyorsunuz ama burada kulağım kanadı yani şu an konuşmayı dinleyene kadar.
Nice pinstripe.
Sesleri biraz kısmamız lazım. Acaba şey var mı? Subtitle bileyim. Ama nereden bakıyoruz ona? Altyazı nereden açabiliriz bilmiyorum. Olmayabilir şimdi, bilmiyorum. Ben uzun zamandır oynamadığım için yok galiba. Neyse boş verin arkadaşlar. Çok da önemli değil. Ben aracımız baya yavaş diyebiliyorum. Oyun ilk başlarımızda daha sonra baya hızlı oluyor. Ama harbi yavaş yani. Bu yarış basitti ya. Lan yine sağır oldum abi.
What did I tell you?
Raisin, he shadowed me. I couldn't shake
Shut up.
Evet. Yine Bul abimizle yarışıyoruz. Japon muydu? Kore miydi? İkisinden biri olması lazım ama hiç bilmiyorum, hatırlamıyorum. Evet. İlk polisimizi de görmüş olduk. Hayırlı uğurlu olsun. <clears throat> Evet, basit bir yarıştı. Şimdi yine o yarışlar yapıyoruz. Ama başlangıç kısmını da unuttum bayağı bir. Bir tek finalini adam akıllı hatırlıyorum yani.
See how good you do in the daylight.
Evet, bu kadar basitti bu yarışta. Hadi bakalım. Ana yarışa geçiyoruz hocam. Yavaş yavaş.
Good run. I like your style.
Buraları büyük ihtimalle bayağı keseceğim.
Watch your back with these guys, all right? See you around.
Çünkü her bölüm bir kara liste üyesi elemeyi düşünüyorum.
What's up, Rosen? I'm glad you went down out there.
Ve böyle yaparsak da bir tık uzun sürecek.
I really did. I can't wait to get crack at that ride.
Yarışların çoğunu da keseceğim arkadaşlar. Yani böyle önemli yerler, mesela duyuru yapacağım yerler ya da boss yarışlarını falan genelde tam o haliyle koyarım.
You gotta put your ride on the line in order to blacklist, Razor.
Evet.
And that
Arabayı süren biri yok sandım oğlum şeyde. Razer'da. Evet, size şimdi çok garip bir anımı anlatayım. Çoğunuz inanmayacaksınız ama ben bu yarışı bitirdim <laughs> bir ara. Oyunu ben bir ara bir yerden indirmiştim. Eksik indirdim galiba. Yani eksik dedim, bazı dosyalar bozuktu ve ben bu yarışı bitirdim. Bildiğiniz bitirdim. Sonra ne oldu dersiniz? Hiçbir şey olmadı. Yine araba galerisine attı. <laughs> Araba galerisine attı. Arabayı seçtim. Bakın daha sonra hani o safe house, araba seçme yerinde BMW gözüküyor ama görünmez falan. Çok garip bir şeydi böyle. Onu seçtiğimde de oyun çöküyordu. Yani o öyle bir anı yani, anlatayım mı? <laughs> Çok da bir olayı yok aslında. Evet, haber de geldi bize. Yarışı hızlı bitirmek zorundayız diye. Yapma. Gidebilirim. Aynen aynen, nereye gidiyorum? <laughs>
Thank you for the ride. I knew you weren't blacklist material. Hey, where's your punk money now?
What happened?
What happened is he's all show and no go.
She's mine now.
Kendim şu an o kadar dışlanmış hissediyorum ki.
And I'm gonna ride her like you never could.
<laughs>
Hard and flat out.
The UC thought you were the one, but you're mine now.
Buraları hızlı geçiyorum abi. Artık. Heh. Buradan bir şey kapattım mı? Tamam, şimdi kapattım. Melik bir her şeyi açmıştım. Şimdi bakalım hangi arabaları alabiliyoruz. Onun arkadaşlar bozduk galiba oyunu biz. Neyse, ben onu düzelteceğim. <laughs> Sıkıntı etmeyin. Ve Redux mod olduğu için bir sürü araba da alabiliyoruz. Bize 30.000 olduğu için böyle bakıyorum arabalara. Galiba buraya kadar alabiliyoruz. Cobalt SS alabiliriz. Ben en iyisi bu arabayı alayım. Bayağı hızlı duruyor. Bir de ucuz da. Bunu aldık arkadaşlar. Bakalım. Hiç kullanmadım. Oğlum bayağı iyi. Evet, bakalım şimdi. Buraya da geçeceğim. Yani car listeyi tanıtıyor. Bence sizin de çok izlemelik bir durum olduğunu düşünmüyorum.
So you found it all right. What do you think? You
Geçebilir miyim? Heh. Tamam.
Şimdi Blacklist 15. Sony. Ya bu adam çok ünlüdür abi. <laughs> Evet, arabasına bayağı para harcadı falan filan diyor. Roket gibi diyor. Roket diyor pardon. Bayağı parça falan topluyor diyor sokaktan. Şimdi müziklere asla bakmıyorum. Ben bunu nasıl düzelteceğim abi? Mesela bak bozuldu benim. Heh, tamam oldu, okey. Şimdi arkadaşlar ilk başta yarışları tamamlayacağız. 3 tane yapsak yetiyor. Bu üçünü de yapacağım. Milestone'ları arkadaşlar sizlere çok göstermeyeceğim. Sadece önemli kısımları falan gösteririm. Boss yarışlarını sadece böyle bayağı bir çekerim. Şimdi hadi bakalım başlayalım. Evet, bu yarışı da bitirdik. Oyunun başları çok monoton geçiyor. Daha sonra biraz heyecanlanıyor. Ya polis mi yapma ya. Evet, bu da aşırı kolay bir yarıştı. Bunu da kazandık ama peşimizde bayağı polis var. Allah. Tamam. Tamam, bunlardan kaçarız herhalde diye düşünüyorum. İki tane dokunduracağız arabalara. Biri gelebilir mi lütfen? Sen değil, sana yapmışız zaten. Abi gelsene. Kendi bir de beni de mi yaktın sen? Ağzını yürü ya. <laughs> Beni de yakıyordu lan araba bu. Lan ne yaptım? Lan bir şey yapmadım. Oğlum ne yaptım? Lan
Verdi poz. İşler yolunda .com, evet çok kral hareket onda.
dümdüz gittim lan sadece. Ananın baga bak abi. Ne bitti. İnşallah olmuştur. Yes, tamam. Şimdi Sony ile yarışmaya gidiyoruz arkadaşlar. İki tane circuit var. Bunları sizin için geçeceğim. Bir de internetten bir şey araştıracağım arkadaşlar. Evet, odaklanalım. Dediğim gibi burada kesme biçme yapmayacağım derken ilk çarpışımız geldi. Hayırlı olsun yine. İlk çarpışımız değil. Dördüncü galiba ya da beşinci. O adamın arabası çok havalı bu arada arkadaşlar. Onu almamız lazım. Bizim araba çok yavaş kalıyor ya. Hiçbir güçlendirme yapamadığımız için. Performans olarak. Ya ama. <laughs> Git ya. Allah istemiyorum, git bırak beni ya. Kırmızı arabalardan ne çektim oğlum? Lan bakalım geçtik. Birinci sırada kalabilecek miyiz? Bir tur daha bilmiyorum.
Tamam, biz kaptırdım iyi gidiyoruz ya. Onu fark ettim. Bu araba da hızlı yani. Ama bir tık hantal kalıyor kalkışlarda. Bunu fark etmişsinizdir. Muscle olduğu için biraz da. Aslında muscle olduğu için pardon daha hızlı kalkması lazım. Niye böyle yapıyor o zaman? Top speed'i yüksek o zaman bu araba. Underground 2 save'i yükleseydim. Yani öylesine bile yükleseydim büyük ihtimal şey olacaktı. Bana bir 5000 daha verip o Volkswagen'i alabilirdik ama ben dedim ki abi yapmam öyle şey. Hala peşimizde bu arada, bayağı yakın. İnşallah bir anda bizi geçmez. Mustang hayranı değilim aslında çok fazla ama severim arabayı. Mustang arabaları severim. Ama tabii abi bana araba çok fark etmiyor aslında. Yani şey bir tayfa var ya, hem B bir B konuşamadım lan. Bir BMW seven tayfalar, bir de Mercedes seven tayfalar. Bana hiç fark etmiyor ama bana soracak olsanız ben ikisini de seçmem. Daha çok Japon arabaları. Daha çok hoşuma gidiyor benim. Skyline, Nissan GT-R. Başka 150Z, RX-7 falan. Bu tabi biraz da kişisel tercih. Ha, BMW mi Mercedes mi? BMW abi. <laughs> Zaten oynadığım oyundan da belli oluyor. Ama Mercedes'te hayır demem. Öyle bir gerçek var. Evet, bu ilk yarışı bitirdik galiba. Gel gel. Tamam. İkinci yarışa geçelim. Yine bir circuit. Bunu hatırlıyorum ben. Bayağı bir hatırlıyorum. Bizim o oyunun başında yaptığımız yarışın tam tersi. Aynen. Sony de benim gibi Japondur ha. Koreli miydi yoksa? Ben <laughs> şuraya hemen bir atlayalım hocam. Evet. Arabanın alt aksanlarını gördük az önce. Hiç çalışılmamış üstünde. <laughs> Öyle bir dönüş mü var kardeşim benim? Düzgün sür şu araba. Hadi ben sokak yarışı yapıyorum. Sen ne yapıyorsun? NPC'sin abi. Dolaşman lazım sadece senin etrafta. Tamam. Şuradan geçmeyeceğim. Kafa atmak istemiyorum <laughs> duvara. Gider ayak. Ne? Gider ayak. Hayır ya. Çık lan önümden. Yemin ediyorum gitseydi onun yüzünden. Lan geliyor. Gelme. Yapma yapma yapma. Hayır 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 hayır. Restart atamam abi. Yapma. Bunu bana yap.
Tamam. Tamam tamam bize. Hatta şöyle havalı bitiriş bile yapabilirim. Olmadı pek. Neyse. Bakalım şimdi arkadaşlar. Ben baktım. Adamın arabasını almak için birinci taraftakini seçin diyor. Ama ben ortadakini seçmek diye biliyordum. Ortadakini seçersek alıyoruz diye biliyordum ama bakalım. Adamın dediği doğru mu çıkacak? Doğru çıktı. <laughs> O zaman ben performans güçlendirmesi alacağım. Çünkü paraya falan şu anda ihtiyacımız yok. İleride eğer böyle güzel bir araba alırsak o arabaya basacağım bütün bu performans şeylerini. Tamam, bu çıktı güzel. Bakalım ona bir geçelim. Ona ben bir güçlendirme yapayım. Kötü durumda ama biz bunu güçlendirerek daha iyi durumlara getirebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Durun bakalım. Şimdi motor yükseltmesi yapabiliyor muyuz? Yani yapmış adam, helal olsun. Vites yapmış, helal olsun. Aa, bunu yapmamışsın abi, olmadı. Brakes. Ya, bu açık değil, tamam. Pardon, tekerlekmiş o. Güzel oldu bence araba. Dış görünüşünü ellemeyeceğim. Bence güzel duruyor. Böyle çok iyi bir şey görmediysem yapmam. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Discord sunucumuz açıklama kısmında. Böyle videolar hoşunuza gittiyse yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.